Selamlar YouTube. Aranızda hamburger sevmeyen var mı? Eğer varsa burada bu videoyu bırakıp başka videolara geçebilir. Ama seveniniz varsa bu oyunu oynadıktan sonra karar versin. sekiz tane hamburger bulacağız. Oyun basit. sekiz tane hamburger bulup alacağız. Önemli değil. Ama küçücük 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 bir sıkıntımız var. Peşimizde obez mi obez, şişman mı şişman, kötü mü kötü, hızlı mı hızlı bir tane canavar var. Ona yakalanmadan sekiz tane hamburgeri bulacağız. Hadi bakalım başlayacağız. Bakalım başarabileceğiz mi? Bunlarda ateş var, bende yok. Benim niye ateşim yok? Oy oy oy, bak bak. Kaç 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 kaç. Yapıştır yapıştır yapıştır. Oo, staminası çok çabuk bitiyor. Çok çabuk bitiyor, o kötü. Meşale diyor. Bunu alabiliyoruz mu? Ücretsizdir. Bir dakika. Ses biraz sanki ishal olmuş gibi değil mi? Şimdi yavaş yavaştan çıktım. Şimdi oyunu ilk defa oynadığım için arkamdan gelen var mı, giden var mı? Yok, hamburger onu bilmiyorum. Ses geliyor. Galesizce dolaşıyorum ama. Aa, ses kesildi, niye? Abi biz sekiz tane hamburgeri nasıl bulacağız? Geziyorum geziyorum bulamıyorum. Hadi neredesin? Hadi hamburger. Hala çıkmadı lan. Abi haritanın yarısını gezdim. Aa, geliyor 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 geliyor. Yok değil mi? Yok. Ne canavar buldu ne hamburger buldu bizi. Ne canavarı bizi bulabildi ne biz hamburger bulabildik ikimiz. Hey hayır. Öyle bir şey yok. Hey dostum. Hayır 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 hayır. Hayır. Lütfen gelme. Gelme. Allah geliyor, bana geliyor. Aa, sıçtık sıçtık. Ha, gelmedi. Kaç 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 kaç, yapıştır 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 yapıştır. Geliyor mu? Bana geliyor. Bana geliyor. Hayır hayır. Hayır. Oh. Dojladım sanıyordum vallahi dojladım. Biz bodoslama girdik ilk oyunda ama burada bak sadece meşale değil, şurada da e, hamburgerin radarı varmış. Bu hamburger radarı da ücretsiz olarak veriyor. Şimdi iki yüz altmış dokuz metre mi? iki yüz altmış gitgide düşüyor. Yaklaştıkça o hamburgere herhalde düşüyor. yüz doksanlara düştük. Yaklaşmaya devam ediyorum şimdi. yüz otuz dokuz, doksan yedi, altmış üç, elli iki. Aa, altmış sekiz oldu. elli yedi. elli altı. Az daha gideyim. elli dört. Aa, seksen yedi yapma. Şurada bir yerde mi? seksen bir. seksen iki. Oo, yüz bir oldu ya. altmış altı oldu. elli oldu. kırk üç oldu. Şöyle gitsem. otuz sekiz oldu. Şurada bir yerde o zaman bu. elli bir. kırk. kırk. altmış yedi. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Şurada bir yerde ama nerede çözemedim. kırk dört. elli bir. elli beş. kırk dokuz. Aa, buldum. Vallahi buldum. Aa, yedim. İlkini yedim. Aa. Olayı çözdüm. İlkini yedim. Bir ben kaldım sunucuda da. Abi biraz zor ama ha. Bulmak baya baya zor olacak ha. O radarlı olacak ama biraz uğraştıracak. Ya belki bir iki saat sürebilir ha. Meşaleyi alalım. Aslında meşale de çok bir şeye yaramıyor. Oo, üç yüz elli beş. üç yüz yirmi dokuz. Bayağı sonda. Bayağı sonda. iki yüz doksan. iki yüz kırk. yüz altmış altı. altmış yedi. Şöyle gitmem lazım. yüz kırk iki. yüz, dur. Akıllı dur bir. yüz bir. Ha, bura değilmiş lan. Lan buradan çıkış yokmuş ya. yüz otuzlarda geziyor. Şimdi şuradan aradan bir yerden girmem. Allah belanı versin. Yakalandık. Aa, dojladım. Dojladım adamı. Ama yakalandım sonuçta. Dojladıydım. Tekrar alıyorum. Tekrar alıyorum. Bir kere daha deneyeyim. Yani bulabilirsem olayın mantığını anladık ama. Şu an olayın mantığını anladık. Ama bunlar ya sunucuda kimse yok. Şu sesler bayağı sıkıntılı ama.
Kaçtayız ki? Şuradan girelim. Ya yapma ya, yapma ya. Buralarda yol yok. Aha, dur bakayım. yüz altı. Ama yol yok. Yol yok. Benim... Ya yine aynı yerde yakalandım ya. Yine aynı yerde, aynı yerde yakalandım ya. Şimdi bir daha deniyorum. Bu son olacak arkadaşlar. Yani ben sekizi anlayacağınız gibi bu videoda sekiz taneyi toplayamayacağız. Yani şuradan gitsem nasıl olacak? Abi şuna baksana, bak orada duruyor. Bir tanesi. Şuradan yardım. Hayır, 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 hayır. Hop. Tekrar. Nereden geliyor abi yine ya? Şansıma şöyle baga maga girse oyun. Bak şuraya yüz bire kadar geliyorum ama buralardan sonra sıkıntı oluyor bak. Ya yine aynı yerde geldi bu. Ve stamina hemen bitiyor. Abi yeter. Bu kadar stamina çok kısa yani. Biraz zor oyun. Zor oyun ama aslında uğraşsam iki, iki saat, üç saate, beş saate bitirebilirim. Evet arkadaşlar, sinir olmaya başladım. Daha da uğraşmak istemiyorum. Bir saat oynayacağım. Ben daha bir tane hamburger buldum. yedi tane daha bulacağım. Kafayı yemeye hiç gerek yok. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bay bay.